Koşuyorsun, ağlıyorsun? O mahallenin çocukları söylemişti orada gördük Keko'yu diye. Ben oraya kaç kere geldim, sen yoktun. Ya ben de dedim benzettiler herhalde. Ondan sonra sonra seni buldum Keko. Gel Keko. Gel, gel hadi gel. Gel Keko gel. Gelsene, yürü hadi. Keko. Keko. Dinlene dinlene gidiyorsun. Hadi Keko. Ya ne kadar çok arattırdın kendini. Ben artık en son ümidimi kesmiştim Keko. Gel hadi Keko gel. Gel neyse. Kapatalım da yürüyünce çekeriz. Dikkatli dikkatli yürü, tamam mı? Niye gittin sen bizi bırakıp? Neden? Hadi çok dikkatli yürü, çok. Keko kaç zamandır bulunmuyordu Keko. Heh. Heh. Keko bulundu. Şimdi de peşime takıldı. Sen adresi mi şaşırdın Keko? Çok dikkat et Keko. Dikkatli dikkatli yürü. Gel. Tombik kardeşin de seni özledi. Neden gittin sen? Neden gittin? Çok ayıp ama çok. Hayır, her şeyi koklama, gel. Orada da mama var bulduğum yerde. Gel Keko. Keko geliyor musun? Gel gel Keko. Keko. Gel hadi. Gel Keko. Gel dikkatli geç Keko. Gel, geçtin mi? Gel. Dikkat et. Gel Keko, buraya da dikkat et. T nerede buldum Keko'yu? Hadi gel dikkatli dikkatli. Keko. Gel oğlum Keko. Keko gel yavrum gel. T bir mahalle yürüyorsa. Hepsini çekemedik videoya. Ay çişin mi geldi? Neyse azıcık kapatalım, sonra açarız, ayıp olmasın. Hadi gel Keko. Gel bak sana evler yapıldı. Neler neler yapıldı. Sen gelmiyorsun bir türlü. Aa, ben de seni arıyorum, ağlıyorum, bağırıyorum. Keko neredesin Keko? Hiç bu kadar uzun süre gitmemiştin Keko. Sokaklarda ağladım ağladım. Seni her yerde aradım aradım. Ama sen öyle bana yapılır mı öyle? Bak sen olmayalı kaç tane ev yapıldı buraya, gel. Gel bakayım gel. Gel.
Gel. Bak gel gel. Gel Keko. Gel, hatırladın mı burayı? Ay çok uzun zamandır kayıptı bu çocuk ha. Bak. Sana ev yapıldı. Bak gel. Gel. Girmeyecek misin içine? Bak çok güzel şeyler yapıldı burada. Buraya da ekmek dökmüşler. Muhtemelen kuşlar için herhalde. Ya Keko. Çok ayıp ama. Sen nerede geziyorsun? Nerede nerede? Çok ayıp çok. Ya ben seni bulamayacağım zannettim. Ağladım ağladım. Sokaklarda gezdim ben. Neden hiç gelmedin? Keko. Maşallah bayağı da bakımlı ha. Bakmış da kendine maşallah kuzum. Akıllı çocuğum benim. Gel gel. Aha kankilerden birisi de geldi. Arabalara binme gel. Ha bu benim <laughs> ayaklarıma dolanan kanki. Kanki, kanki. Keko'mu buldum çok şükür ya Rabbim Allah'ım. Çok şükür.